ha bu hatıra değil mi? Bu hatıra. Yani vakıf abiler öyle söylüyor. Tamam da bir hatıra yani abiler söylüyor. Peki külliyatla hatıra çatışırsa hangisini alacağız? Külliyat. Evet bitti. Mustafa Kastamonu ne altıda? Bizim vazifemiz bitti diyor. Sizin vazifeniz şerh ve izahlarla devam edecek diyor. Lazca söylüyor bunu. Şerh ve izahlarla devam edecek diyor. Değerisi hikaye. Mesela bazı nurcular seferde namazı kastetmiyor. Efendim Sungur abiden gelen bir evet 1985'te belki Kudret biliyor. Fındık Sungur abiden duydum. Biz diyor seferdeyken diyor ben diyor arkada ustadın şeyine şey yapmazdım diyor vesaire. Seferden gelmiş gidiyor ya yani orada. Ha usta bizi hatıralar mı yönetecek ama 27. sözde çatışıyor. 27. sözde Hanifi e, Hanefi mezhebinde olanlar seferde namazı kastetmek aynı hikmet. Bitti. İstersen beş usta arttıra koy. Hatıralar külliyatla paralel gidince değeri var. Külliyata çelişen ve çatışan hatıraları Allah'ınızı severseniz yırtın, atın çöpe. Külliyata çatışanı kabul etmiyor. İşte ondan zaten ufak bir açı, ufak bir bidat İmam-ı Rabbani Hazretleri hiç buna da müsaade etmiyor. Hani bidat İslamiyette bizde de bidat var. Ufak bir bidat nurculukta İleride yükün oluyor. Onun için yırtıyorum. Gözünüzün önünde yırtıyorum o hatıraları. Usta onun elini veriyormuş. Küllahta çatışıyor bu. Hemen Niye? Niye seni izah edeyim? Peki bir parçası. Ben şimdi çocuklara da derse gidiyorum camiye. Hepsini izah etmiyorum. Çocuklara, beş yaşındaki çocuklar almaya da dilleri çözülsün okutturuyorum. Onlara da izah etmiyorum. Oku yavrum ruhuna nakş olsun diye. Ona izaha muhtaç görmüyor. Gerisini sen anla. Kendisilerini idare etmekten aciz insanlara koca mehdiyet bir cemaatını teslim edip hatıralarına bina etmek Cirisali Nur'un ve cemaatine en büyük ihanettir. Kendisini idare etmekten, Kur'an okumaktan, fıkhını bilmekten, tuvalet adamını bilmekten aciz insanlara Nur cemaatını teslim etmek ve onların hatıraları ile sevk idare etmek Risale-i Nur'a ve cemaatine yapamayacak en büyük ihanettir. Bizi idare edecek Risale-i Nur'un layıka mektuplarıdır. Layıkalardır. Öyle yani hatıralar hiç ilgilendirmiyor ve bilmiyorum. Bir sürü piyasada da kitabı var. Okuyup oku, alıp okurdum. Okumuyorum kardeşim. Ben bunlar okuyorum. Bak, mecaz hakikat, hakikat mecaz. Bunu ben bunu kanaat ettim. İşte dersimizin konusu neydi? Anadolu'da niye soruyor peki? Bu Suri ben niye açtım? Bak sen O adamlar Suriye, abi diyor onlar, o abiler dediğini bakın. Abi niçin biz hizmetten zevk alamıyoruz? Bak sen heyecanlısın. Urfa'ya ya de diyor. Açıklayayım biraz daha. Vakıf bunlar. Sıradan bir nurcu değil vakıf. Abi diyor bizde niye şef yok diyor ya. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü birilerini memnun etmek için uğraşıyorsun. Külliyat ne demişse o kardeşim. Bırak başka bir şey okuma. Niye bu Ahmet-i Mehmet'in hayatını okuyorsun kardeşim? Kimi ne olursa olsun. Sen Risale Nur'a şey yap. Ustad diyor ki zihnim gırı kuştan abarla da okuyacağım. 238. Sunuhat ve tuluatıma mani olmasın diyor. Başka işlerler okumuyor. İmam-ı Gazali'nin İhyasını okumuyor. Kastamur'da anlatıyor. E Kimin eli, kimin cebinde? Mehmet Feyze abinin, Hüsrev abinin, Hulusi abinin, Züber abinin, Sungur abinin hatırasını yazan kitapların, ma o yazılan hatıraların doğru olduğunu kim sorguladı? Var mı ölçümüz? Kim bu hepsi masa doğrudur? Okuyunca hep giriyor içeri. O giriyor içeri. Kim diyece, kim sorgulayacak? Mezardan kalksın adam. Evet bu böyle böyleydi. Olsa bile bize kardeşim Risale-i Nur bırakılmış. Allah Resulü ben size iki şey bırakıyorum diyor. Allah'ın kitabı ve sünneti. Risale-i Nur'da bir imani mevzular, kastamo şey sözler, mektubat, lemalar, şualar. Bu imani. Allah'ın kitabının açılımı. Ha, sünnetim de Kastamonu emirda. Sikke, tarihçi onları tam koyalım. Kastamonu emirda, Ona göre hareket edeceğiz. Bunu o kadar gördüm ki Anadolu'da Adıyaman'dan şeylere kadar. Bu laikalar ne olur ya itimat edeyim, Vallahi içim kanıyor. Yemin ederim zatına bak oruçluyum. Laikaların eksikliği her şeyde. Ben Urfa Mevlut'unda herkes vardı. Abilerin fotoğrafı çıkıyorlar benim tepeme binmişler. Ne? E onları sor. Abi diyor ben üniversitede eğitim görevlisiyim. Bu sözümü de duyacak şimdi. Ya diyor ben diyor istikamette nasıl olacağım ki talebeler istikameti vereyim. Bak bilmeden laikalara soruyor. Laikasız istikamet nasıl olacak ya? Ben sana para ver demiyorum ki bana. Ne olur sarıl buna. Ha bak Kastamonu'dan okuyorum psikolojik tedavi. Bak diyor ki halimi soranlara dedim ki ustad hem nazar bir nurcu Risale'ne muhalif olur mu? Bunları ortaya koyuyorum. Hasan'a muhalefet edeceğiz diye ortaya koyduğuma muhalefet ediyor. Hasan'a muhalefet edeceğim diye papaza kızıyor, orucu açıyor. Hasan'a kızıyorum diye bunu, ola tabi silelim lan şunu. Seyh hatırın için. Olur efendim.